Aşağıdaki şekilde yere sabit biçimde yerleştirilmiş iki tahta arasına gergin şekilde üç tane ip var. Şunlar ipmiş. Tamam. Gergin ipin uzunlukları üzerine yazılı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. O zaman hani e, logaritma iki tabanında x eksi bir küçüktür dört. O da küçüktür logaritma üç tabanında dört x artı kırk bir'dir. Şimdi iki türlü eşitlik yapacağız. Bir buradan bakacağız, bir de buradan bakacağız. O zaman logaritma iki tabanında x eksi bir küçüktür dört. Meşhur hareketimizi yaptık. X eksi bir küçüktür iki üzeri dörtten on altı. X o zaman ne yaptı? on yediden küçük yaptı. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Logaritmadan bahsediyoruz. Logaritmanın tanım kümesine dikkat ediyoruz eşitliklerde. Burası aynı zamanda sıfırdan büyük olacak. O zaman x de nedir arkadaşlar? bir ile on yedi aralığındadır. Biz şimdi soldan bunu bulduk. Şimdi sağ taraftan da yine aynısını yapalım. Şunu buraya alalım. dört üzeri üç kaç yaptı? altmış dört. Oo, seksen bir yapar, özür dilerim. seksen bir küçüktür dört x artı kırk bir yapacak. kırk biri sola attım. kırk küçüktür dört x, on küçüktür x yaptı. Şimdi hem bunu hem bunu ortak kullanacağız. Demek ki ne dememiz lazım? on ile on yedi arasında değerler almalıdır. Bu şartı sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır? altı tane tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Denklemin iki farklı gerçel kökü varsa ikinci dereceden denklemden bahsediyoruz. İkinci dereceden denklemlerin iki farklı gerçel kökü varsa deltasının sıfırdan büyük olması lazım. Bakın a'sı kaç? bir. B'si kaç? Eksi altı. C'si kaç? üç tane logaritma iki tabanında a artı iki. O zaman bu verilerde b kare eksi dört a c, yani eksi altının karesi otuz altı eksi dört tane a çarpı c. Yani ne yaptı? üç çarpı logaritma iki tabanında a artı iki ifadesi sıfırdan büyük olmalı. Bunu bu tarafa atalım. O zaman on iki tane logaritma iki tabanında a artı iki ifadesi küçüktür otuz altı yapacak. İkisini de on ikiye bölelim. Logaritma iki tabanında a artı iki ne yaptı? Küçüktür üç yaptı. Şimdi dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi hem tanım kümesi, bir de taban birden büyükse burası artan fonksiyondur. O zaman a artı iki küçüktür ikinin kübü sekizdir. Ama aynı zamanda sıfırdan büyük olmalıdır. Şimdi bu tip sorularda tanım kümesine mutlaka ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. O zaman a'nın değer aralığı ne oldu? Her taraftan iki çıkarırsak eksi iki ile kaç arasındadır? altı arasındadır. O zaman a elemanıdır. Eksi iki, altı açık aralıdır diyeceğiz.
Şimdi bize iki tane fonksiyon tanımlamış gördüğünüz gibi. Tanım kümelerini de vermiş. Dikkatlice bakalım bir. Evet, x'e köklü ifadede en fazla dört verebilirsin. Tamam. E, gx'e de x'e en az dörtten fazla vermelisin. En az demeyelim de e, x'e de dörtten büyük vermelisin. Tamam. Buna göre f bileşke g fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir demiş. O zaman şimdi f bileşke g demek g'yi f'e kakala demek. Yani f'in içine ne yapıyorsun güzel kardeşim? G yazıyorsun. Doğru mu? O zaman şimdi f fonksiyon adamı ne yapar? O buradaki x yerine yazacağız yani g, değil mi? O zaman bu ifade ne olmuş söyleyemedim o ne demekse. dört eksi logaritma üç tabanında x eksi dördün köklü hali oldu bizim fonksiyonumuz. Şimdi bileşke olmasının bir şey değiştirmiyor. Teker teker kurallara uyacağız. Logaritmanın kuralı kendince x eksi dördün sıfırdan büyük olması gerektiğidir. Aynı zamanda köklü fonksiyonda da dört eksi logaritma üç tabanında x eksi dört yani kökün içi sıfırdan büyük eşit olmalıdır. Bunu bu tarafa attım. Sağdan Arap gibi okudum. Logaritma üç tabanında x eksi dört küçük eşit dörttür. X eksi dört küçük eşit üç üzeri dörtten seksen birdir. X de nedir o zaman? seksen beşten küçük eşittir. Değil mi? Evet, okey. Peki aynı zamanda ne olması lazım? dörtten de büyük olması lazım. O zaman dört küçüktür x küçük eşit seksen beştir diyeceğiz. En geniş tanım kümesi o zaman dört açık seksen beş kapalı aralığı dört seksen beş yarı açık aralığıdır diyebiliriz. X, Y, Z arasındaki sıralamayı bulunuz demiş. Şimdi burada logaritmalar ne yapılmış? Çıkartılmış. Çıkartmak demek bölmek demek. O zaman bak ben bunun ne olduğunu üç aşağı beş yukarı bilebilirim. Bu ifadeleri biz nerede karşımıza geliyor aynı zamanda? Üslü sayılarda da köklü sayılarda da böyle güzel sorular karşımıza gelir, bilginiz olsun. Şimdi çıkarmak demek bölmek demek. O zaman logaritma kök içinde ne yaptı burası? yüz bir bölü doksan dokuz yaptı. Aynı şekilde y ne yaptı? Logaritma kök içinde doksan yedi bölü doksan beş yaptı. Bakın şimdi esprisi şu bunun. Logaritma kök içinde doksan üç bölü doksan bir yaptı. Hepsi arasındaki fark kaç hepsinin? iki. Değil mi? Hepsinin farkı iki. Şimdi burada taban on. Yani o zaman ben şunu kıyas yapabilir miyim? Bunların hangisi büyükse sonucu daha büyüktür. Köklülerde de içi büyük olanın sonucu daha büyüktür. O zaman biz ne yapalım aslında? yüz bir bölü doksan dokuz, doksan yedi bölü doksan beş, sonra doksan üç bölü doksan bir. Bunları kıyaslayalım. Tamam. Bunlara göre de büyüklük küçüklük yaparsak X ve Z'yi de sıralamış oluruz. Şimdi bunlar aslında aralarındaki fark sabit. Mesela örnek verecek olursak iki bölü bir, üç bölü iki, yüz bölü doksan dokuz. Siz kendiniz yorum yapın. Şimdi bak aradaki fark sabit ve hepsi bileşik kesir. Sayılar büyüdükçe kesim değeri ne yapıyor? Azalıyor. O zaman aslında bizim sıralamamız bu şekildedir. Otomatikman. Yani doksan üç bölü doksan bir daha büyük. Hatta en büyük gelecek. O hangisi Z? doksan yedilisi Y. O zaman X küçük Y küçük Z bizim doğru sıralamamızdır diyebiliriz.
Şimdiki sorumuzda f ve g fonksiyonları birden sonsuza kadar tanım aralığından reel sayılara tanımlı. Fx ve gx'i vermiş. Buna göre f bileşke g'nin birden küçük olduğu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapalım? Ee, buradaki x gördüğümüz yere yani g'yi f'e kakalayalım. O zaman logaritma iki tabanında şimdi x gördüğümüz yere gx'in karşılığını yazıyoruz. Yani diyoruz ki logaritma üç tabanında x eksi bir, şu parantez fazla olmasın, eksi bir. Değil mi? Aynen. Şimdi bu ifade ne olması lazım? Birden küçük olması lazım. Şimdi logaritmanın şartı gereği bir kere bu arkadaş sıfırdan büyük olacak. Logaritma üç tabanında x eksi bir eksi bir sıfırdan büyük olacak. Aynı zamanda şuradaki meşhur hareketi yaparsanız iki üzeri bir ikiden de küçük olmalıdır. Tamam. Taban bileşik kesir olduğuna göre artan bir fonksiyondur. Şimdi her tarafa bir ekliyorum. Şuradaki bire ekliyorum. bir küçüktür logaritma üç tabanında x eksi bir küçüktür üç. Şimdi bir bu tarafa bir de bu tarafa meşhur hareket yaparım. üç üzeri bir üç, x eksi bir küçüktür üç üzeri üçten yirmi yedi. Her tarafa bir eklerseniz dört ile kaç arasında yapacaktır? yirmi sekiz arasında yapacaktır. Doğru cevabınız Ceyhan'dır. Öğrenciler genelde hatayı şurada yaparlar. Giderler tam burada, şimdi şurayı düşünmezler. Tam burada x eksi birin sıfırdan büyük olduğunu söylerler. Yani bir ile yirmi sekiz arasında derler ki zaten şıklarda gördüğünüz gibi o da var ama doğru cevap bizim dediğimiz gibi ne gelecektir? Ceyhan gelecektir. X ve Y birden farklı birer pozitif gerçel sayı ve E doğal logaritma tabanı olmak üzere iki şekilde ne yapmış? Eşitsizlik vermiş. Yani soldan ve sağdan yaklaşalım. Logaritma x tabanında E ifadesi sıfırdan küçük. Aynı zamanda logaritma y ifadesi de sıfırdan büyüktür. Şimdi nasıl oyuna dahil edebiliriz? Mesela burası ondur. Yazmıyorsa orada bir şey ondur. Doğru mu? Ay pardon. Şurası siyah yapalım. Burası ondur. O zaman y büyüktür. on üzeri sıfırdan birdir. Demek ki y neymiş arkadaşlar? birden büyükmüş. Sıfırdan da büyüktür ama zaten y'nin birden büyük olması yeterli bizim için. Şimdi bizim tabanımız zaten x ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. X ne olamayacak? bir olamayacak. Bunlar net tavırlar. Bir de şuradan x üzeri sıfır ne olacak arkadaşlar? E küçüktür bir olacak derseniz bakın ne oldu? Yanlış oldu. Sebebi neden? Çünkü demek ki bizim tabanımız sıfır ile bir arasında olmalıdır. X demek ki sıfır ile bir arasında olursa o zaman burada benim söyleyeceğim şey nedir biliyor musunuz? E büyüktür x üzeri sıfır birdir. Ki doğrudur. O zaman x'imiz hangi aralıkta oldu? sıfır ile bir arasında oldu. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü hani fonksiyonumuz azalan fonksiyonmuş. Şimdi sıfır küçüktür x küçüktür bir ve y ne olacak arkadaşlar? birden büyük olacak. Hangisi her zaman doğrudur? Alt alta toplarsanız bir kere birden büyük olacak kesindir. Doğru mu? sıfır ile bir arasında ve birden büyükse o zaman Adana kesin doğrudur. Aksi X y'den büyüktür. Öyle bir şey diye. Hatta x y'den küçüktür. Külliyen gitti. X ile y'nin çarpımı ikiden büyük müdür? X o kadar basit kesir ki. Yani çok küçük yapabilir. Bilmem onu. Y eksi x birden büyüktür. Niye? Yani atıyorum bu bir virgül sıfır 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 bir olsun. Bu da sıfır virgül dokuz olsun. Y'den x çıkarınca ila birden büyük mü çıkacak kardeşim? Yok. Öyle bir zorunluluk da yok. Zaten Adana'yı bulduk. Biz işaretleyelim. Ama devam. Y on x'ten büyük olacak. Yok, öyle bir şey de yok. Yani bir bölü bin dedik yani mesela. Değil mi? Y on x'ten büyük müdür? Yani ama mesela şöyle dedim. sıfır virgül dokuz dedim mesela x'e. O zaman burası ne yaptı? dokuz yaptı. Ama sen y'yi iki seç. Doğru mudur her zaman? Yok, değildir. O zaman Adana'dır. Doğru cevabımız. P birden farklı pozitif gerçel sayı olmak üzere bu şekilde bir eşitlik vermiş. P'nin hiçbir değeri için sağlanmazken demiş. Hmm. Demek ki P ifadesi öyle şey, bakalım bir şuna. Şimdi normalde P ifadesi ne olmalıdır arkadaşlar? P küçük eşit altmış dört üzeri bir bölü üç. Yani altmış dört üzeri bir bölü üç ne yapacaktır? Küp köküdür. Yani bunun dörttür. Normalde P bu aralıkta bir şey olmalı. Şimdi o zaman P sayısı aynı zamanda böyle olmalı. Ama hiçbir P değeri sağlanmadığına göre demek ki P'miz bizim dörtten büyük bir sayı olmalı ki bu eşitlik gerçeklenmesin. Tamam. Eşitliği P'nin her değeri için sağlanmaktadır. O zaman burada da aynısını yapalım. P küçük eşit altmış dördün bir bölü ikinci kuvveti kök altmış dörttür. O da sekizdir. Doğru mu? O zaman P de neymiş arkadaşlar? Her zaman P'ye ne verirsek verelim dörtten büyük verdikçe her değer için sağlanmaktadır. O zaman ne olacak? dört açık aralık, sekiz kapalı aralık. Yani dört sekiz yarı açık aralığıdır diyebiliriz P'nin aralığı için. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. dokuz üzeri logaritma üç tabanı x'in mutlağı küçüktür seksen bir demiş. Buna göre kıyas yapmış. Şimdi dokuz ve seksen bir şöyle yapalım. dokuz üzeri mutlak logaritma üç tabanında x küçüktür dokuz üzeri iki diyelim. Şimdi dokuz birden büyük bir sayı olduğu için artan bir fonksiyondur. Yani kuvveti büyükse sonuç daha büyük, kuvveti küçükse sonuç daha küçüktür. O zaman logaritma üç tabanında x'in mutlağı ne olacaktır? ikiden küçük olacaktır. O zaman bu aralık eksi iki ile kim arasındadır? iki arasındadır diyebiliriz. Şimdi buradan sonra şimdi logaritma sonucu negatif gelebilir bu arada. Taban birden büyük bir şey olduğu için artan bir fonksiyondur. O zaman iki tane meşhur hareket yapacağım. üç üzeri eksi iki ne yapar? bir bölü dokuz yapar. Küçüktür x, küçüktür üç üzeri ikiden ne yaptı? dokuz yaptı. O zaman bizim aralığımız ne geldi? bir bölü dokuz da dokuz geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
A B C gerçel sayıların sayı doğrusu üzerindeki yerleri gösterilmiş. A bir ile iki arasında, B basit kesir, C iki ile dört arasında gibi. Tabii B basit kesir benim o söylemim o. B basit kesir olacak diye bir kaydı yok. B atıyorum bir bölü kök üç de olabilir ama hani benim kafamdaki mantık şu. O basit kesir olsun ki kuvvetini aldıkça ben küçülüyor diye algı yaratayım kafamda. Yoksa o basit kesir ağzımızdan çıkan o doğru anlamını taşımasın. Tamam. İfadenin hangileri doğrudur demiş. üç tane ifade kullanmış. Şimdi o birinci öncüle bakalım. Şimdi o zaten logaritmanın içi çarpımı, o zaman ben bunu logaritma A artı logaritma B diye yazabilirim. Değil mi? Onda bir sıkıntı olmaz. Büyüktür logaritma B. İki taraftan logaritma B'leri sildim. Bölmedim. Sadece çıkardım. Onda bir problem yok. O zaman logaritma A sıfırdan büyüktür. Peki doğru mudur? A bir ile iki arasındaysa şimdi, şimdi normalde burası nedir? ondur. on üzeri, şimdi normalde artan bir fonksiyondur. E, logaritma on tabanında bir kaça eşittir? sıfıra eşittir. Doğru mu? Şimdi bizim ifademizde sıfırdan büyük olduğuna göre A da birden büyük olduğuna göre tamam, bunda bir problem yok. Bu eşitsizliği sağlar. Ama mesela biz daha büyüklerini verebilir miyiz? Veremeyiz. Ama mesela logaritma on tabanında A dediğiniz zaman buradaki A'ya bir ile iki arası değerler verirseniz bu arkadaş sıfırdan büyük olacaktır. Birinci öncülümüz doğru. İkincide yine aynı özelliği kullanalım. O zaman logaritma B artı logaritma C büyüktür logaritma C. Bunlar gitsin. Logaritma B sıfırdan büyüktür. Şimdi B sayısı sıfır ile bir arasında. Yalnız mesela burası on ya. O zaman ne olmalıdır? B on üzeri sıfır yani birden büyük olmalıdır. Bu olmadı. B basit kesirdi. İkincisi iptal. Şimdi bir öğrenci taktiğiyle iki diyenleri silelim. Bir demeyenleri de silelim diyecektim. Kalmadı. O zaman üçe bakalım. Üçüncü öncülde de logaritma C küçüktür. Şimdi logaritma iki dediğiniz şey pozitif midir? Evet, pozitiftir. Nereden biliyorum? Logaritma iki yazıyorum. Mesela burası x olsun. Burada on yazıyor. on üzeri x iki ise x yaklaşık olarak sıfır ile bir arasında bir sayıdır. Yani pozitiftir. O zaman her iki tarafı logaritma iki ile çarpabilirim anlamında taşıyorum. O zaman iki log ikidir. ikiyi buraya aldık. O zaman ne yaptı orası? Log dört yaptı. Log C yaptı. Peki buradan ne anlarız? C'nin dörtten küçük olduğunu ama sıfırdan da büyük olduğunu. Peki biz bu eşitlik her zaman sağlanır diyebilir miyiz? iki ile dört arası değerler verirsek bu eşitlik sağlanır mı? Sağlanır. O zaman bu da doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bak şimdi şunu bir temizleyeyim şurayı. Tamam mı? Bir daha şuradaki maddeyi bir daha anlatayım. Orada bir kafanız karışabilir. Şimdi ne dedik? Logaritma C küçüktür iki log iki. Bu da log dört. Log C. O zaman C küçüktür dört dedik. O zaman her buradaki şartı sağlamıyor. Biz tersten gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki aralık buna uyuyor mu? Uyuyor. O zaman bu eşitlik sağlanır. Yani C'ye siz buradaki aralıktan elemanlar veriyorsunuz. Biz buradaki aralıktaki elemanları buraya yazmıyoruz. Tamam mı? Orada bir kafa karışıklığımız olmasın. O yüzden bir ve üç doğrudur. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdiki sorumuzda bize iki tane logaritma vermiş ve bunları sayı doğrusunda yerlerini belirtmiş. Mesela logaritma üç tabanında a sayısı neredeymiş arkadaşlar? sıfır ile bir arasındaymış. Aynı şekilde logaritma üç tabanında b sayısı da neymiş? bir ile iki arasındaymış. Şimdi buradan yorum yapacak olursak logaritma üç tabanında a sıfır ile bir arasındaysa o zaman üç üzeri sıfır birdir. üç üzeri bir de üçtür. O zaman a sayısı bir ile üç arasındadır. Burada da aynısını yapacak olursak üç üzeri bir üçtür. Burası b'dir. üç üzeri iki de kaçtır? dokuzdur. Demek ki b sayısı bu aralıktadır. Peki bizden istediği şey ne? A çarpı B çarpımı alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Pozitif oldukları için siz çarpabilirsiniz. Eşitlikler normalde çarpılamazlar ama baktığınız zaman sınırlarınız eğer sizin pozitifse siz gönül rahatlığıyla çarpın güzel kardeşim, hiç sıkıntı yok. O zaman bu ikisinin çarpımı üç ile kaç arasında olur? yirmi yedi arasında olur. Buraya da kaç tane tam sayı sıkışır? yirmi dört eksi birden yirmi üç tane tam sayı sığar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır.